Hoş geldiniz başkanım.
Gel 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 gel.
Önleyici ve koruyucu tedbirler düşünmek lazımdır. Geldikten sonra dövünmenin bir yararı yoktur. Maalesef biz her deprem sonrası
3194 İmar Kanunu'nun, 4708 Yapı Denetim Kanunu'nun, 5393 Belediye Kanunu'nun, 6306 afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi ile ilgili kanunun, bunların hepsinin bir bütünlük arz etmesi gerekiyor. Sonuca ulaşabilmek için, riski daha aza indirebilmek için, krizi de önlemek için. Bu bütünlüklü yaklaşımların bugün burada da ele alınacağını ve öncelikleneceğini, hatta konuyla uzman arkadaşların da bu konuda fikirlerini alacağımızı düşünüyorum. Değerli katılımcılar, afetler öncesinde, afet sırasında ve afet sonrasında neler yapacağımızı bilmek, güçlü bir Seyhan'ı oluşturmak için yeniden tekrarlıyorum, bir aradayız. Bu nedenle afet sadece bir kurumun değil, tüm toplumun ortak sorumluluğunda olması gereken bir durum. Seyhan Belediyesi olarak da halkımızın güvenliği için gerekli tüm önlemleri almayı, riskleri hazırlamayı, azaltmayı, afetlere karşı hazırlıklı olmayı öncelemek için yine burada tartışıyor olacağız sizlerle. Afet yönetimi konusunda bizim de Seyhan Belediyesi olarak elimizde bir strateji belgemiz ve planlarımız var elbette. Ama inanıyorum ki bunu tek başına bizim yerel yönetimler olarak yapmamamız çok da verimli bir sonuç oluşturmayacaktır. Bu planlarımıza ve strateji belgelerimize bugün sizler de katkı sunacaksınız. Yine biz şuna inanıyoruz Seyhan Belediyesi olarak. Birlikte hareket edebilirsek afetlere karşı daha dirençli, daha güçlü Seyhan'ı yaratabiliriz. Bu süreçte halka ulaşmanın sokak sokak, mahalle mahalle, ev ev afeti ve afet sonrası, öncesi yaşanacakları önlemleri anlatmanın çok önemli olduğunu biliyoruz. Bu konuda biz bu çalışmaları yapmaya hazırız. Bugün birlikte olmamızın yine diyorum diğer bir sebebi de bu bilgilendirme ve halka ulaşma çabamızda sizlerin de bizlerle birlikte ortak hareket etmenize bir çağrı olarak da kabul ederseniz memnun oluruz, mutlu oluruz Seyhan Belediyesi olarak.
Gelin hep birlikte afetlere karşı hazırlıklı bir Seyhan'ı birlikte yaratalım. Afet bilinci yaratmak, yine söylüyorum, sadece biz belediyelerin görevi değil, sizlerle birlikte yapalım. Afet yönetiminde başarılı olmak için de sadece teknik çözümler değil, birlik ve beraberlik içerisinde hareket edelim diyorum ve afetlere karşı dirençli bir Seyhan'ı yaratmak için hep birlikte hareket edelim ve bu çalıştayın bu çabamıza katkı sağlamasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum ve teşekkür ediyorum.
Dün akşam öğrendim, bu sorulardan da bir haberim ama o sürede hemen.